Bak bugün Fatih yoktu. Geçi iki gün evvel geldi. Baba dedi, bir arkadaşımın dedi, dedesi dedi, yetmiş beş yaşında mıymış neymiş? Demiş ki ben artık son imtihana iyi hazırlanayım demiş. Bir trilyon. Demiş vereceğim. Ondan bir yer alacaklar. Orada Kur'an okunsun.
Şükürler olsun.
Onu oraya vereceğim. Kur'an okunsun. Hazırlanıyor. Nasıl hazırlık? Bir trilyon alınsın bir yer. Orada ama Kur'an okunacak. Ben para ben şey olmayacak. O vakıfa vereceğim. O Kur'an kursunu açanlara vereceğim. Orada Kur'an okunsun. Nasıl hazırlık? Kimi de doymaz. Kimi de böyle hazır. Bu şimdi bu nasip. Niye? Demek ki bu da hep istedi, heves etti. Heves etti. Son gol tam güzel. Bak. Tamam. Kimi de yaşlandıkça pinti olur. Annem anlatıyor. Benim komşu var diyor. Bayrama diyor. O eski püsküvitler niye diyor? Para harcamayayım diyor. O torundan çocuk gelecek diyor.
Yo.
Zengin diyor her şey. Püsküvitin tazesini alamıyor diyor.
Hiç mi?
Yani bu da en sevdiği ha. Ya torundan çocuğa püsküvit alamıyorsan sen.
Ne için varsın?
İşte onlar da inanmayanlar da böyle daha da ne oluyor? Daha da cimrileşiyor.
Allah korusun.
Müslüman da coşuyor. Ya evet. Deniz Feneri'nde çalıştığım yıldaydı bir gün hatırlıyorum. Tam merkeze doğru bir yaşlı amca böyle elinde, o zamanlarda böyle E F T'ler şeyler falan yok. Kocaman bir çantayla böyle geliyor böyle. Geldi böyle. İşte o zaman Açe depremi olmuş. Bir köy yapılacak kadar para getirmiş. Bir köy inşa edecek kadar para getirmiş. Epey zengin adam. Oğullarına demiş ki bak razı mısınız? Siz de razı olun. Yani senin işin şöyle, senin evin böyle. Razı mısınız? Bunu da demiş ben ahirete hazırlayayım be. Yani param kalmasın. Ben demiş şunu toplayayım, şu çantaya koyayım, götüreyim demiş. Bak şimdi oradakilerin evi yok. Bizim hepimiz var. Oraya köy olsun. Adamı gördüm ben, para <laughs> getirmiş çantayı oraya. Çantayla köy yapıldı. Amcayı aradık. Uçak bileti alınacak, götürülecek oraya açılışına. Tam aradığımız zaman bir gün evvel vefat etmiş.
Aa.
Şimdi onun şeyi de olmadı hani teşekkürü falan. E dünyada da bir şey olacaktı şimdi. Yani bak karşılığı da beğendin diyecektim Mevla. Hiç karşılığı olmadan nasıl kazandı? Tam yatırım ahirete. Yani şimdi bunlar şans eseri olan işler değiller. Dünyada nasıl yaşıyorsan öyle öleceksin. Neyi seviyorsan ondan. Bizim Kumlu Mescit vardı Hasan Efendi. Şimdi doksan yaşında. <laughs> Oğlum diyor, şurada bir zerzevatçı vardı diyor. Bana anlatıyor bir gün. Hep derdim ki diyor evladım bak yani araban şurada caminin önüne al. Hani bizle beraber namaz kıl. Hani on dakika namaz kıl, kaçırma. Ya gelirim. bir lira maydanoz, bir lira maydanoz, bir lira diye maydanoz derken öldü diyor.
Giremedi, hemen oradaki namazı kılamadı. Halbuki orada bir Allah dostu bak seni çağırıyor, gel diyor. Daveti kabul etmedi, kaybetti. Şimdi bugün birisi yazmış bir iştesi. Ya diyor işte dün diyor günde yarım saat yürüyen diyor, öyle bilimde yarım saat yürüyen bütün işte meme, prostat, bağırsak kanseri riskini çok azaltıyor. Yarım saat yürürsen. Beş vakit altı dakika gidip gelsen camiye otuz dakika işte. Bak Mevla ahirete dünyanın içine de koymuş. Ha çıkarsın otuz dakika koşarsın. Aa, böyle, aa, sağlıklı oldum. Camiye gelmezsin. Dünyanın iyi olur. Camiye gidersen ikisi de bedava. Yarı. <laughs> Sağlık da bedava. Mevla bütün ahiret amellerini dünyayı da bedava koymuş. O kadar otları araştırıyor ya. Bir pazartesi, perşembe orucunu tutan zaten sağlığın zirvesi o. Pazartesi, perşembe orucunu tutan sağlığın en zirvesi. Geçen gün geldi dört tane şeyci, diyetisyen çıkmışlar. Ne yapalım diyor. Diyetisyen demek dedim orucu sevdiren demek dedim. Aa, kaldılar böyle. Ne diyorsun dedim, dört öğün yiyin ara öğünler. Ya dedim öyle olur mu? Orucu sevdirin. Aa ne güzel dediler. Tam Müslümanca bakacaksın işine. Gavurca bak habire ye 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 ye. Ya öyle bir şey yok. Onun ilmi yapısı da yok. Yedikçe ölüyorsun. Evet. Yanları yataklarından uzak kalır. Rablerine korkarak, ümit ederek dua ederler. Onlara verdiğimiz miktarı da infak ederler. Mevlam onlardan eylesin bizi. Çok isteyeceğiz ki bunları yapabilelim. Hedef koyacağım. Bunu yapamıyorum diye üzüleceğim. Secdeye gidince ağlayacaksın. Bak duydum ama yapamıyorum diyeceksin. Ağlayacaksın, isteyeceksin. Mevla sana verecek.